Beyefendi.
Heh, ne oldu, buldunuz mu motorumu?
Yok, henüz bulamadık.
Yapma ya.
Normalde hep bu iş için 4 tane yedek arkadaş bulundururuz. Ama bugün bir tanesi acil çıkmak zorunda kaldı. Siz bize yardımcı olacaksınız.
Tamam. Memur bey, bir yanlışlık olmaz değil mi?
Merak etmeyin. Siz...
Hasretinle yandı gönlüm, yandı yandı, söndü gönlüm. Evvel yükseklerden uçtu, düze indi şimdi gönlüm. Gözlerimde kanlı yaşlar,
Memur bey, şaka mı bu?
Vallahi kadın seni teşhis etti zanlı diye.
Ne?
Yanında kimlik de yok. Yarın adliyeye gidene kadar mecburen seni misafir edeceğiz burada.
Saçmalamayın canım, olur mu öyle şey? Ben kimsenin bir şeyini gasp falan etmedim efendim. Ben motosikletimi çaldılar diye geldim buraya.
Kusura bakmayın kardeşim. Biz bunu yapmak zorundayız.
Geleceksin gelmez oldun, halimi hiç sormaz oldun.
Yarra beni! Yarra aşkına!
Yaralarımı sarmaz oldun, yokluğundan soldu gönlüm, gözlerim.